Yumuşacık dokusuyla çikolatalı poğaçalarımız hazır. Buyurun tarife geçelim. Evet arkadaşlar, çikolatalı poğaçamızın yapımına başlayalım. Bunun için 1 çay bardağı ılık suyumuzu, 1 çay bardağı ılık sütümüzü, 1 paket instant mayamızı ve yarım çay bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. Şöyle bir güzel karıştıracağız ilk başta. Mayamız erisin. Güzelce karıştırdıktan sonra bir adet yumurta beyazımızı ekliyoruz ve bir miktar un ekleyip yoğurmaya başlayacağız. İlk önce bir kaşıkla karıştıralım. Daha sonra elimizle yoğurmaya geçeceğiz. Bu arada bir çay kaşığı tuzumuzu da ekliyoruz. Biraz daha un ekleyelim. Başlayabiliriz. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Bu aşamada içine 75 gram tereyağımızı ya da margarini, siz ne kullanmak isterseniz onu ekleyip yoğurmaya devam edeceğiz. Gayet yumuşak, hafif ele yapışır kıvamlı bir hamur yapmamız gerekiyor. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık, hafif ele yapışır kıvamda. Siz de bu şekilde yoğurursanız çikolatalı poğaçanız yumuşacık olacaktır.
Şimdi üstünü temiz bir bezle örtelim. Hava almasın. Sıcak bir ortamda yaklaşık yarım saat 45 dakika mayalanmaya bırakacağız. Çikolatalı poğaçamızın hamuru mayalandı. Üstünü açalım. Çok güzel mayalanmış. Mayalı hamurlarda bu şekilde hamurunuzun mayasını alırsanız yaptığınız poğaçalar, hamur işleri o maya kokusu olmaz. Daha lezzetli olur. Çok hırpalamadan hamurumuzu sadece maya kokusunu almak için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıralım. Tüm hamurlarımızı bezeliyoruz. Şu şekilde. Benim yaptığım ölçüden 14 adet çıktı. Büyüklüğüne küçüklüğüne göre adet sayınız değişebilir arkadaşlar. Yine üstünü temiz bir bezle örtelim. Biz işlemimizi yaparken kurumasınlar. Şimdi hemen ilk hamurumuzu alıyoruz. Bu şekilde elinizde de yapabilirsiniz. Göstereceğim. Merdane ile de açacağım. İçine sürülebilir kahvaltılık çikolatamızdan bir miktar ekliyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Elimizi alıp şu şekilde kapatıyoruz değerli arkadaşlar. Güzel kapatalım. Poğaçamız pişerken kabaracağı için içinde çikolata dışarıya çıkmasın. Tüm hamurlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Sizlere bir de merdane ile göstereyim isterseniz. Şu şekilde çok açmadan merdanemizle açıyoruz. Yine aynı kahvaltılık sürülebilir çikolatamızdan içine koyalım. Ve elimizi alıp şu şekilde kapatalım. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde hazırlayabilirsiniz. Önemli olan kapatma yerlerini düzgün kapatmanız. Çikolata içine çok koymayın. Çok koyarsanız kapatırken zorluk yaşayabilirsiniz. Şu şekilde kapattık. Tepsimizi aldık.
Üzerine hemen yumurta sarısı. İçine birkaç damla sıvı yağ ekledim ben. Bir parlaklık veriyor. Güzel oluyor. Bütün hepsine yumurta sarımızdan süreceğiz. Tepsi mayası vermiyorum. Çok mayalandığı zaman da hamurda piştikten sonra sertleşmeler oluyor. Hamur zaten çok güzel olduğu için şekil verirken bile hemen mayalandı, kabardı. Hepsine yumurta sarımızı sürdük. Şöyle. Bu şekilde 175-180 derece, kendi fırınınızın ayarını bilirsiniz. Yaklaşık olarak 30-35 dakika pişireceğiz. Siz yine de kontrollü pişirmeye dikkat edin. Fırınınız hızlı pişiriyorsa yanmasın. Poğaçalarımız fırından çıktı. İlk sıcağı çıkana kadar bekleyelim. Bir diğer püf noktamız da poğaçalarımız bu şekilde mayalı hamurlarımız fırından çıktıktan sonra mutlaka üzerini örtelim. Hava almasın. Bu şekilde biraz dinlenecek. O zaman daha yumuşak oluyor hamur işlerimiz. Evet, ilk sıcağı çıktı. Üzerlerini açalım. Şu şekilde pudra şekeriyle servis yapacağız. Size iç kıvamını da göstereceğim, yumuşaklığını da göstereceğim. Söylediğim püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten çok lezzetli. İnisiyatifinize kalmış. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, hazır. Şimdi hemen servis tabağına alalım. Evet değerli arkadaşlar, poğaçalarımız servise hazır. Şöyle yumuşaklığını göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten yumuşacık oldu. Hemen içini açalım. Çikolatalı poğaçalarımız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı bekliyoruz. O değerli yorumlarınız bizim için çok değerli. Hepinize hayırlı günler diliyorum.